Merhaba, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Michael Aaron kitabı 9. dersimiz, sayfalar 25, 26 ve 27 çalmak istiyoruz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Tamamdır. Bu sayfa eski derslerimiz gibi ayrı ayrı çalıyoruz. Sağ el ayrı, sol el ayrı. Ondan sonra yavaş yavaş birlikte. Tamamdır. Sağ el nasıl? Her zaman parmak numaralara bakın. Beşinci numara, sağ el beşinci numara ne çalıyor? Re. Bu notamız re ve beşinci parmak buradan başlaması lazım. Bu orta do. Re, mi, fa, sol, la, si, yukarıdaki do. Hatırlıyor musunuz? Küçük grubumuz birincisi do. Ondan sonra re. Bu re'den başlamalıyız. Tamamdır. Sağ el çalıyorum. Dikkatle dinleyin. Re, si, do, si, la, re, si, do, si, la, sol. Sol, si, re, sol, si, re, la, si, do, re, do, sol, si, re, sol, si, re, la, si, do, si. Ritim şimdi önemli değildi. Ben sadece notaların isimlerini söyledim ve çaldım. Tamam. Şimdi sol el. Sol el 5. parmak sol çalıyor. Hangi sol? Bu sol. Bu orta do. Bu soldan başlıyoruz. Dikkat edin. Bu notamız nedir? Bu nota sizlere yeni bir nota. Bu nota ismi re ama farklı nedir? Bu re. Bundan önce sağ el ile bunu çalıyorduk ama şimdi sol el ile çalıyoruz. Bu notamız re, orta do'dan sonra. Tamam, sol el çalıyorum. Dinleyin. Sol, si, re, sol, si, re, la, si, do, re, do, sol, si, re, sol, si, re, la, si, do, si, re, si, do, si, la, re, Si, do, si, la, sol. Tamam, bu işareti ne demek? Eğer bir nota üstündeki bu işareti varsa bunu accent diyoruz. Accent bundan önce demiştim, ne demek? Hatırlıyor musun ne demek? O notayı, sadece bu nota biraz daha kuvvetli çalıyoruz. Ama ne kadar kuvvetli o önemli. Herkes başka bir şekilde çalıyor. Aynı değil. Siz nasıl çaldınız? Devam edin. Bu notaları o notalardan daha kuvvetli çalın. Bu kadar yeter ve doğrudur. Mesela ne demek? Ben bunu çalıyorum. Tamam. Şimdi iki el beraber çalmak istiyoruz. Notaları çok dikkatli bakın. Hangi notalar aynı anda çalmalıyız? Aynı anda notaları şimdi en önemli şey. Mesela re ve sol aynı anda çalıyoruz. Birinci vuruşumuz değil mi? Ve her ölçüde kaça kadar saymalıyız? 3'e kadar. Tamamdır. Re ve sol aynı anda çaldıktan sonra re sesi devam ediyor ve re sesi devam ederken si ve re sol el çalıyor. Ne demek? Onu göstereceğim size. Sağ el burası, sol el burası. Sona kadar bu şekilde hiç hareket etmeyin parmaklarını. Hepsi burası. Tamam. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam, bir kere çaldın, siz dinlediniz bu nasıl ama kaç tane önemli şeyler var, onlara dikkat edin. Birinci satır ve ikinci satır hangi el melodi çalıyor? O el melodi çalarsa o el daha kuvvetli çalması lazım. Her parça başka bir şekilde. Mesela bu şekilde değil. Hep parçalar sağ el daha kuvvetli çalıyor, sol el daha hafif. Hayır, parçalara göre fark ediyor. Hatta bu parçada iki satır sağ el daha kuvvetli çalıyor, iki satır sol el.
Bakın, birinci satır sağ el, ikinci satır sağ el, üçüncü satırımız sol el ve son satır sol el daha kuvvetli çalıyor. Çünkü melodi bu şekilde değişiyor. Burası sol el hep tekrar ediyor. Sol, si, re, sol, si, re, la, si, do, re, si. Ama sağ el ne diyor? Re, si, do, si, la. Bu melodi aynı melodiyi sağ el çaldım. Üçüncü satır aynı melodiyi sol el çalıyor. Re, si, do, si, la. Aynı. Veya mesela ikinci satır bakın. Sağ el re, si, do, si, la, sol. Aynısı burası sol el çalıyor. Re, si, do, si, la, sol. Bu kadar kolay. Tamam. Anahtarından sonra diyez işaretimiz var. Bu ne demek? Bu demek ki hep fa notaları diyez çalmalıyız. Ama bu parçada fa notası yok. Çünkü bu parça devam ediyor. Ve burası fa notası yok. Ama eğer fa notası varsa onu kesinlikle diyez çalmalıyız. Tamam. Anahtarından sonra diyez gelirse bu fa diyez. Demek ki her fa nota varsa onu diyez çalacağız. Mesela hepsini diyez yazmayacaklar. Bir tane burası diyez var. Hep fa notalar diyez. Tamam, ama bu parçada fa notası yoktu. Hiç fark etmiyor, biz diyez çalmıyoruz çünkü fa notası yok. Tamam. Bir daha çalıyorum. Daha dikkatli bakın. Hangi el daha kuvvetli çalıyor? Ritim dikkat edin. Ve ondan sonra siz çalmayı başlayın. 1, 2, 3. Burası durun. Bu iki ölçüye bakın. Burası do'dan başladım. Do ve la. Hareket çok önemli. Hareket nasıl? Do, si, la, sol, la, si, do, si, sol, el bu şekilde hareket ediyor. Bu ne demek? Bakın sağ el do, si, la, sol. Sola tarafa doğru gidiyor. Dam, bam, bam, bam. Sol el ne yapıyor? La'dan başlıyor ama tam tersi gidiyor. Da, ra, da, dam. Sağ tarafa gidiyor. Tamam. Do ve la başlıyorum. Hareket bu şekilde. Da, ra, da, dam. Harekete dikkat edin, daha kolay anlayacaksınız bunları. Devam ediyorum. Üçüncü satırdan sol el daha kuvvetli.
Burası da hareket çok önemli. La'dan başlıyorum. La, si, do, si, sol, el, do, si, la, sol. Hareket nasıl? La, si, do, sola, sağ tarafa gidiyor. La, si, do, si, sol el bu tarafa. Do, si, la, sol. Tamam, iki el beraber nasıl? Da, ra, da, dam. Hareket bu şekilde. Da, ra, da, dam. Açıyor. Bu parçadan geçiyoruz. Eğer soru varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Eğer size zor olsa merak etmeyin. Çalarken kolay olur. Öncelikle notaları okuyun. Hatta sorun değil, notaların isimlerini yazın. Ama birinci kitap bittikten sonra ikinci kitapta mutlaka notaların isimlerini yazmayacağız. Ama şimdi sorun değil. Yavaş yavaş ezberleyebilirsiniz. Bu sayfadan geçeceğiz. İkinci sayfa nasıl? İkinci sayfamız sekizlik notalar var. Sekizlik notaları eski videolarda ben söylemiştim size. Onları bir daha bakın, tekrar edin ve ondan sonra bunu çalmayı başlayın. Ben yine tekrar etmeyeceğim. Burası her ölçüde 3'e kadar sayıyoruz. Aynı şekilde fa notalar diyez, eğer fa nota varsa onu diyez çalacağız. Tamam. 1 ve 2 ve 3 ve 8'lik nota kaç vuruş? Yarım vuruş. 1 ve 2 ve 3 ve bu notamız re. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve. Birinci satır bu şekilde sona kadar aynı şekilde devam ediyor. Tamam. Parmak numarası nasıl? Beşinci parmağımız sol el burası. Sağ el birinci parmak bu sol. Elleriniz pozisyonu bu şekilde. Tamam, bu ortada. Unutmayın bu şekilde. Tamam, ben bunu başlıyorum. Siz bakın, iki el beraber çalıyorum. Çünkü bu çok kolay. Sol el çalıyor, sağ el çalıyor. 1 ve 2 ve 3 ve bir daha. 1 ve 2 ve 3 ve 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 3. satır 1 ve 2 ve 3 ve. Bu parçada hepsini çok kolay çalabilirsiniz. Sadece bunlara dikkat edin. Bunlar hepsi aynı şekilde. Hep notalar aynı. La, si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la. Sol el. Do, re, do, do, re, do, do, re, do, do, re, do. Bunlar hepsi aynı. Ama nasıl bunları çalıyoruz? Daha yavaş söyleyeceğim. La ve do. Sağ el. La, sol el, do. Aynı anda çalıyoruz ikinci parmaklar. La ve do. Tamam. Ondan sonra sağ taraftaki si, re ve geri döneceğiz. Aynı notayı çalacağız bir daha. La, si, la, bir daha. La, si, la. Sol taraftaki sol ve si. Si notası tutarken ben bu notaları çalıyorum. Şimdi hiçbir şey demeden bir daha biraz daha hızlı çalıyorum. Siz sadece dinleyin. Allegretto ne demek? Allegretto hızlı demek. Birazdan sonra ben metronom bunları size söyleyeceğim. Mesela metronom tempo 120 falan, o allegretto demek. Ama bundan sonra şimdi sadece sayın çalarken bu kadar yeter. 1 ve 2 ve 3 ve. Bitti. Bu sayfadan geçiyoruz ve son sayfamız 27 sayfayı başlayacağız. Tamamdır. 27 sayfa çaldıktan sonra bir şey söyleyeceğim size. Kaç tane şey var? Mezzo piano, mezzo forte, pianissimo, piano, forte. Bunlar ne demek? Ben bunu ayrı bir videoda size söyleyeceğim. Bunlar nuans, crescendo, decrescendo ne demek bilmiyorum. Ritardando, accelerando. Şimdi siz bunları fark etmeden çalın. Bu şekilde düşünün ki bunlar yok burası. Pianissimo, piano, forte.
Hayır, bunlar yok. Şimdi bu ders için biz çok kolay, basit bir şekilde notaları çalıyoruz. Ondan sonra ben yavaş yavaş nüansları size söyledikten sonra onlarda da ekleyeceğiz. Tamamdır. O zaman bunları fark etmeyin. Her ölçüde 4'e kadar saymalıyız. Bunu biliyorsunuz. Çok kolay ama dikkat edin. Birinci vuruşta sadece bir vuruş var. 4 vuruş yok. O yüzden bu ölçüye eksik ölçü diyoruz. Eksik ölçü. Ne yapmalıyız? 1 ve 2 ve 3 ve çaldıktan sonra başlıyoruz. Bu 4 ve sayıyoruz ama çalmıyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve içinde sayın. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 4 ve giderken çalıyoruz. Tamam mı? Çünkü bu eksik ölçü ve son ölçüye bakın. Son ölçü nasıl? 1 ve 2 ve 3 ve neden bu 3 vuruş? 4 vuruş olması lazım ama bu 3 vuruş. Çünkü bu son ölçü ve birinci ölçü toplamda 4 vuruş olur. Her zaman bu şekilde. Tamam. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve sona kadar siz biliyorsunuz nasıl? La, re, la, re. Bunlar biraz, aha, tamam. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve sus. Do, do, 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve sus. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve dikkat edin, 8'lik notalar varsa 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve falan diyoruz. Ve diyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve tamam. Sağ el başlıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve la, re, la, re, si, do, si, la, sol.
Sol, sol, la, si, do, re, si, si, la, re, la, re. 1 ve 2 ve 3 ve sus. 1 ve 2 ve 3 ve sus. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve uzatmalı. Sol iki kere çalmayın. Sol elde bu şekilde bunları tutuyoruz. İki beraber bir kere çalıyorum. Dikkatle dinleyin. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1. Bir daha. Dikkatle dinleyin. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 dam. Tamam. Hiçbir şey demeden çalıyorum. Burası da fa notası yok. O yüzden diyez ve mol burası önemli değil. Siz basit bir şekilde çalın. Hep notalar natural. Biraz daha hızlı çalıyorum. Sadece dinleyin. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Bu şekilde buraya kadar siz de benimle beraber ama şimdi bu şekilde kaç kere çalın, iyi çaldıktan sonra bir kere benimle siz de başlayın ve çalın. Bu şekilde daha iyi ilerleyebiliyorsunuz. Bu parça bence çok kolay. Sadece biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Notalara bakın ve ritme dikkat edin. Soru da varsa sorabilirsiniz. Ben her zaman onları okuyorum. Cevap vereceğim. Bu şekilde bugün için dersimiz bitti. Kanalımı eğer beğenirsiniz beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Ve ben sizin yorumlarınızı bekliyorum. Haftaya görüşmek üzere.